Evi temizlerken önceliği tozlu raflara ve zemine veririz ancak asıl tehlike temizlemeyi unuttuğumuz yerlerde gizleniyor. Ve gözden kaçırdığımız o kadar çok yer var ki duyduğunuzda hak vereceksiniz. İşte evde mikropların biriktiği 7 gizli nokta.
Ama unuttuğumuzda olabiliyor. Kapının kulbu, girişler, kapı arkaları.
Lavabo diyebiliriz.
Evinizi dip köşe temizlediğinizi mi sanıyorsunuz? Bir kez daha düşünün. Gözünüzden kaçırdığınız yerler olabilir mi?
Kulpları, kılıfı, prizler.
Temizlik yaparken en çok zemin ve tozlu eşyalar parlatılır. Peki ya daha eve girmeden elimizde tuttuğumuz anahtarlar?
Araba anahtarları, ev anahtarları, onların da dezenfekte edilmesi lazım.
Eve girdikten sonra temas edilen ilk bölgeler kapı kolları ve aynı zamanda lamba düğmeleri. Ancak temizlik yapılırken buralarda unutuluyor ve temizlenmesi gerekiyor. Mutfaklarda da birçok eşyada bakteri birikiyor. Örneğin kahve makinelerinin su otomatları.
Elle temas ettiğimiz tuzluklar, biberlikler, yani baharat koyduğumuz şeyler her defasında, her temasta yıkamak biraz çok pratik değil. Tabii ki dokunacağız ama iyice temizlemek gerekiyor.
Mutfak süngerleri, bezler ve tellerin de suda kaynatılması gerekiyor. Ve işte ellerimizden düşürmediğimiz cep telefonları ve kumandalar. Onlar da birçok mikrobu barındırıyor ve ellerimiz yoluyla sağlığı etkiliyor.
Cep telefonlarında da gün aşırı olmak kaydı ile ıslak mendille silmeye gayret ediyorum.
Banyoda da diş fırçası takımı ve sabunluklar sık sık temizlenmeli.